Dünyamız her şeyimiz, onu kirletmeyelim. Dünyamızı sevelim, o bizim her şeyimiz. Sularımız biterse, kuşlar hep terk ederse, ağaç meyve vermezse, yaşanmaz ki dünyada.
Çocuklar gibi çıkıp dışarıda gezip dolaşsana, arkadaşlarınla buluşsana. Bu kadar çok bilgisayarda vakit geçirilmez ki. Gözlerin bozulacak.
Aman anne ya, rahat bırak beni.
Oğlum ben senin iyiliğin için söylüyorum. Köyde yaşıyoruz artık. Mis gibi bir hava var dışarıda. Arkadaşlarınla buluşsan, koşup oynasan daha güzel değil mi?
Bilgisayardan da buluşuyorum ben arkadaşlarımla. Koşmadan da oynayabiliyoruz biz. Hem daha eğlenceli, çok da yaratıcı.
Koşmadan da oynuyorlarmış. Oğlum böyle bütün gün ekrana bakarsan boynun tutulur. Ekrana bakmaktan yemek yemeyi bile unutuyorsun. Boyun da uzamayacak bu gidişle.
Anne ya, bir susar mısın? Bak senin yüzünden hata yaptım. Kaç kere diyeceğim, rahat bırak beni. Neye basayım çünkü bilmiyor. YouTuber'ları izlemiyor. Kiminle ne demek haberi yok. Doğru dürüst sosyal medya bile kullanamıyor. Instagram hesabının da on beş takipçisi var. Onlar da komşular galiba, değil mi?
O dediklerini ben de bilmiyorum ama sahiden bütün dünya orada mı oğlum?
Evet nine, burada bütün dünya görüyorsun, öğreniyorsun. Hatta istersen de izleyebiliyorsun.
Aman oğlum, bu çok da önemli, çok da kudretli.
Evet nine, benim en değerli şeyim bu bilgisayar.
Sahiden en değerli şey bu bilgisayar mı?
Evet tabii.
Emin misin?
Yapma nine ya, sen de mi?
Hemen kızma oğlum, sadece anlamaya çalışıyorum. Bilgisayarın sana getirdiği değeri ben de anlıyorum. Acaba sen de gerçekten dünyanın değerini anlıyor musun?
Ne demek bu şimdi?
Ağaçların, toprağın, tohumun, her bir hayvanın değerini anlamaktan, dünyanın değerini bilmekten söz ediyorum. Dünya bizim evimiz, bunun farkında olmaktan bahsediyorum.
İyi işte nine, dünya bizim evimiz ve dünya benim parmaklarımın ucunda.
İyi madem oğlum, sıkı tut, değerini bil.
Yaşa be nine, bir tek sen anlıyorsun beni.
Çınar, sen çok akıllı bir çocuksun. Sen de beni bir gün anlayacaksın oğlum.
Çocuklar burada böyle oturmuş ne yapıyorsunuz? Hava çok güzel. Koşup oynasanıza. Ben hep ikinizi görüyorum burada oturuyorsunuz. Arkadaşlarınızla buluşmuyor musunuz hiç?
Of Allah'ım ya, annem kuşlarla bile haber göndermeye başladı galiba. Bir rahat bırakmayacak bizi anlaşılan.
Buluşuyoruz, WhatsApp'tan buluşup sohbet ediyoruz.
Aa, WhatsApp mı? O da ne?
İnternetten buluşup oynuyorsun işte.
Bilgisayardan yani.
Hiçbir şey anlamadım.
Bilgisayardan buluşulur mu hiç?
Beni meşgul etme. Çalışıyorum ben şu an. İş yapıyorum, tavuk sulayıp hayvanları yemliyorum.
Aa, nasıl çalışıyorsun şu an? Nasıl yemliyorsun hayvanları? Ben etrafta hayvan hayvan görmüyorum. İyice kafam karıştı benim.
Ya bu öyle bir şey değil. Bilgisayar oyunu. Çiftlik kuruyorsun, tarla ekiyorsun, hasat yapıyorsun.
Aa, bakayım.
İnek tavuk besliyorsun. Hatta inekleri koyunları kesmeden sucuk pastırma bile yapabiliyorsun.
Yok canım, daha neler?
Vallahi koyunların tüylerini kırpıp satıyorsun. Para kazanıp onları bile alabilirsin.
Sahi mi? Bana da biraz ardıç tohumu alabilir miyiz oradan? Yok olan yanan ormanlar yüzünden ardıç ağacı da kalmadı memlekette.
Ya bu öyle bir şey değil. Oyun bu oyun.
Ya sizin bağınız bahçeniz yok mu? Neden bu oyunu oynuyorsunuz? Gerçekten ekip biçseniz, hayvan yetiştirseniz olmuyor mu?
Olmuyor. Öyle kolay mı hayvan yetiştirmek? Vallahi açıklamak. Hem biz salgın nedeniyle şehirden geldik. Köye yerleştik. Bilmiyoruz o işleri. Zor o işler.
Bilmiyorlarmışmış, zor geliyormuşmuş. Domates biber yemeyi, yumurtaları löpürdetmeyi biliyorsunuz ama.
Ardıç kuşu, senin ne işin var buralarda? Nereden geldin, niye geldin?
Aslında biz ardıç kuşları daha çok Ege ve Marmara'da yaşarız. Ama duydum ki burada ardıç ağacı kalmamış, ekmeye geldim.
Nasıl yani? Sen kuşlar yerine ağaç mı dikiyorsun?
Dikmiyorum, ekiyorum. Ardıç ağaçlarının tohumlarını biz ekeriz. Önce tohumları yeriz, sonra da ekeriz.
Ee, nasıl ekiyorsun? Tohumları yersen ekemezsin ki.
Midemizde kabukları çimlenmeye hazır hale geliyor ve sonra da istediğimiz yere bırakıveriyoruz. Bu yüzden de bize ardıç kuşu diyorlar.
Nasıl bırakıyorsun?
Gübreleyip işte, anlasana ya.
Yani ağaç ekmeye mi geldin sen buralara?
Evet, ağaç ekmeye geldim. Bak, yanımda tohum da getirdim. Haydi gelin beraber ekelim ağaç tohumlarını. Hem oyun değil, sahiden gerçek.
Biz de mi yiyeceğiz ağaç tohumlarını?
Yok, siz yemeyeceksiniz. Ben yiyeceğim.
Kızlar, dün bizim bahçeden bir domates topladım. Baksanıza.
Ay çok güzeller.
Ay kızlar kızlar merhaba. Sen de mi oyun oynuyorsun? Oyundan mı topladın domatesleri?
Yok canım, daha neler. Bunlar bizim bahçeden. Fındık domates, mis gibi kokuyor.
Domatesin kokusu mu olur be?
Bilgisayardan olmaz tabii. Bunlar gerçek domates, gerçek. Hatta ata tohum bunlar. Yesenize.
Çok lezzetli. Harika. Çok güzel, harika, muhteşem.
Ata tohumu ne demek?
Ben anlatayım. Ata tohumu atalarımızdan bize miras kalan tohum demek. Yani yüzyıllardan beri bizim topraklarımızda ekilen, bizim toprağımıza, iklimimize, hatta börtü böceğimize alışık, bu yüzden ilaca çok fazla ihtiyaç duymayan temiz tohum demek.
Atalarımızın kendi mahsulünden en iyileri tohumluk olarak ayırıp bir sonraki sene ektiği tohumlar yani.
Evet, bu toprakların tarihinde olan, parayla alıp satılmayan, özgün, kadim, güçlü ve saf tohumlar demek.
Bizler gibi yani.
Nasıl?
Biz gençler, biz çocuklar da özgün, kadim, güçlü ve saf tohumlar gibi bu ülkenin geleceğiyiz. Binlerce yıldır bu topraklarda atalarımızın mirasını kucaklıyoruz. Üstelik atamızın izinde yürüyoruz. Bizler de ata tohumuyuz yani.
Bravo, bravo, ne güzel.
Tarımla da çok ilgiliyim. Ziraat mühendisi olacağım. Ben de çiftçiyi seviyorum. Yazar olacağım.
İnşaat mühendisi olacağım.
Hadi annem kızım ya. Burada ben inşaat mühendisi olup öğretmen falan olacağım.
Arkadaşım, meslek dediğin meslek olmaz. Ben de istersem o da olurum. İnsan isterse her şeyi başarabilir. Kız olması, erkek olması fark etmez.
Elif doğru söylüyor. Çok başarılı erkekler ve kadınlar sayesinde bilim ve teknoloji ilerliyor. Artık dünyamızın elimiz. Aa, şuraya bakın. Şu yerde yatan Arda Kuşu değil mi? Koşun koşun, Arda Kuşu'na bir şey olmuş.
Ay, ölmüş mü?
Ne oldu? Az önce bir yerde bir şey yoktu.
Az önce yerde böcek yatan böcek yiyip zehirlenmiş olabilir.
Ne olmuş? Ölmüş mü Arda Kuşu?
Ne olmuş? Şimdi zaten hiçbir şey yoktu.
Arda Kuşu kim öldürdü? Arda Kuşu kim öldürdü? Gereksiz tarım ilacı kullananlar öldürdü. Arda Kuşu kim öldürdü? Arda Kuşu kim öldürdü?
Dünyayı kirletenler öldürdü.
Arda Kuşu kim öldürdü? Arda Kuşu kim öldürdü?
Mekanı kirletenler öldürdü.
Arda Kuşu kim öldürdü? Arda Kuşu kim öldürdü?
Yerlere çöp atanlar öldürdü.
Ne oluyor burada ya? Ne duruyorsun böyle? Kim oldunuz ya?
Aa, Arda Kuşu ölmemiş.
Ölmemiş, yaşasın.
Niye öyle dikmişim ki? İzin ablanın, ablamın ağzına vurdu beni. Anam vuruldum. Ölüyorum galiba.
Yok dur, vurulmadın. Biz seni zehirlendin sandık.
Ne? Zehirlendim mi? Anam Ölüyorum galiba.
Yok Ardıçcan, ölmüyorsun.
Ölmüyorum değil mi? Oh, ölmüyormuşum.
Evet ölmüyorsun ama niye yatıyorsun orada?
Ha, ama uykum geldi. Uyuyayım dedim işte. Uzak yollardan geliyorum. Yol yorgunuyum arkadaş.
Aman be Ardıç düşü, ödümüzü koparttın. Seni biz öldürdük sandık.
Siz mi? Niye beni öldürdünüz sandınız ki?
Ay. Çıkmıyor ya. Ay. Oh be şükür kurtuldum.
Allah! Niye gagalıyorsun beni? Yine ne oldu ya?
Bakalım beni nasıl kurtaracaksın artık.
Arkadaşlar, leylek arkadaşı nasıl temizleyelim?
Yıkayalım.
Buldum. Yıkayalım mı? Yıkayalım mı arkadaşlar?
Evet.
Toprak Çınar siz su getirin. Gülce Suresiz, El, Gülce Suresiz sabun getirin. Elif sen de havlu getir.
Hadi sabunlayalım. Sonra da yıkayalım. Çınar
Hoş.
Yandım anam!
Sıcak değil. Sus bakayım. Anca temizlemişsin. Leş gibi olmuşsun zaten. Nerelerde geziyorsan artık.
Nerelerde geziyormuşum? Kimler doğayı, denizleri kirletti demiyorsun da bana. Nerelerde geziyorsun diyorsun?
Bu petrol bulaşığı da neymiş ya arkadaş? Sabunla bile geçmiyor. Hem sen göçmen bile değil misin? Dünyayı baştan başa dolaşmıyor musun? Kendine yıkanacak bir göl, bir dere bulamadın mı sen? Yoksa sen kendi kendine yıkanamıyor musun? Kocaman olmuşsun ama.
Su vardı da biz mi yıkanmadık?
Nasıl yani?
Kuraklıktan haberiniz yok mu sizin?
Dünyamızın değerini bilmediğimiz, doğanın düzenini anlamadığımız için ninem doğru söylüyormuş. Onun ne dediğini şimdi anladım ben. Dünyamız bizim evimiz, dünya en değerli şeyimiz.
Dünyamız bizim evimiz, dünya en değerli şeyimiz. Yerlere çöp atmayacağız, doğayı koruyacağız. Suyu boşa harcamayacağız. Tarım ilaçlarını gereksiz yere kullanmayacağız. Bu bizim geleceğimiz, dünyamız bizim evimiz, dünya en değerli şeyimiz.